Merhaba çocuklar. Biz Buğra ve Nida ile çok güzel bir oyun parkına geldik. Bakın Buğra şimdi bu kocaman su tabancasını sağa sola çevirerek su fışkırtıyor. Buğra'cığım ne yapıyorsun sen onunla? Bakın sular nelere gidiyor böyle, çok uzaklara fışkırıyor. Buğra onu sağa sola çeviriyor. Buğra bakabilir miyim? Çevir hadi bakalım onu. Nerelere atıyorsun öyle? Hop. Ay ay ay, Buğra'ya bakın. Çok uzaklara su fışkırttı Buğra. Bakın orada da var. Burada her yerden su geliyor. Şırıl şırıl sular akıyor. Geliyor. Şimdi ben bu delikle böyle kapatacağım. Bakın kapatınca su bitiyor. Hop açınca geri geliyor. Buğra da kocaman su tabancasıyla her yeri ıslatıyor. Buğra çevir bakalım onu sağa sola. Çevir bakalım. Aa, bir daha çevir. Baksana sen onu çevirince su daha çok geliyor. Gördün mü? Sağa sola çevirince daha çok geliyor. Bakın her yerden su akıyor burada ya. Bir tünel gibi bir yer var. Onun içinden su akıyor. Buradan şurayı bir ayağınla kapat bakalım. Hadi kapat ayağınla. Koy ayağını. Heh, Nidacığım gel sen de diğer tarafa geç anneciğim. Bakın şimdi de Nida aldı onu sağa sola çevirecek. Çevir Nidacığım. Çevir kızım. Nasıl sular geliyor bir bakalım. Bakın. Kapattın mı ayağını? Ay çekince bir sürü su geldi. Bir daha kapat bakalım. Bakın şimdi de buradan kovaya su dolacak. Ay doldu ve döküldü. Ay bakın bakın nasıl dökülüyor sular. Oradaki kovalara su doluyor. Dolunca kova aşağıya düşüyor. Şimdi Buğra da sarı sulu ıslatmaya devam ediyor. Çevir anneciğim sağa sola onu hızlı hızlı. Hızlı çevirince daha çok akıyor.
Gel.
<clears throat> Bakın Nida onu sağa sola çeviriyor. Bir çevirin bakalım hızlı hızlı nasıl akıyor bakalım. Suya bakın çok uzaklara gidiyor Nida çevirince. Ay, ay bakın bakın bakın. Bakın nasıl gidiyor. Ayağını ay açınca geri kapatıldı. Bir daha kapat bakalım ayağını. Kapat. Tekrar aç. Evet. Baba da seni oraya geçirsin. Buğra ile birbirinizi ıslatın. Bir dakika Buğra'cığım baba geçsin. Bakın buralardan hep sular akıyor ya. Buğra'cığım geç karşıya.
Hadi sen karşıya geç oğlum.
Ha, Nida yaptı şimdi. Çevir Nida.
<laughs> Karşıya geç, bir tane daha var Buğra'cığım karşıda.
Sen karşıdaki.
Bak işte orada, bak bir tane daha var.
Koş.
Aa, Buğra gene deliği ayağıyla kapattı. Aç bakalım. 1, 2, 3. Ay! Nasıl fışkırdı sular. Şimdi Buğra oradaki su tabancasına geçti. Nida buradaki su tabancasına geçti. Birbirlerini ıslatıyorlar. Ay! Çok eğlenceli bir oyun bu. Buğra sağa sola çevirmeye devam ediyor. Her yerden bir sürü su geliyor bakın. Buğra çeviriyor. Oo, Buğra bana geliyor. <laughs> Aa, baba koştu. Hadi sen de koş babayla beraber.
Hadi sen de yap.
Bekliyorum seni, gel. Bak bak, o sulardan geç. Geçmek istemiyor musun?
Gördüm bunlar
Nida'ya bakın, Nida da orada hala. Size şimdi bu dolan kovaları göstereceğim. Bakın nasıl dolacak şimdi. Bekleyelim. Çok heyecanlı. Hepsi dolacak ve içinden bir sürü su akacak. Dolmaya başladı. Az kaldı. Şimdi dolacak ve sular yere dökülecek. Hadi hep beraber izleyelim. Bakın geliyor geliyor şimdi. Dolmak üzere. Az kaldı. Ah, döküldü. Gördünüz mü? Sular nasıl döküldü yerlere. Ay, her yer su oldu. Buğra'cığım ne yapıyorsun? Ayağını koy bakalım tekrar. Aç. Aç şimdi. 1, 2, 3. Oh. Hadi babayla oynayın bakalım. Bakın Nida da orada su tabancasıyla oynuyor. <laughs> Buğra ve babası da bakın. Birbirlerini ıslatıyorlar. Bu oyun çok eğlenceli. Buğra ve babası birbirlerini nasıl ıslatıyorlar ya. Sular dalga dalga gidiyor. <laughs> Çok eğlenceli. Buğra bir aşağı bir yukarı yapıyor suları. Ve herkes ıslanıyor. Şimdi de Nida yapacak aynısını. Ben hemen suların içinden geçip Nida'nın yanına gidiyorum. Heh, babası Nida'yı getiriyor. Nida ile beraber de oynayın bakalım öyle. Sular çok güzel oluyor dalga dalga. Çok güzel görünüyor. Hadi Nida geç. Ay bakın bir taraftan da kovadan sular dökülüyor çocuklar. Hadi bakalım. Bir. Nida hadi abiyi ıslat kızım. Bak. Ay çok eğlenceli. Hadi hızlı hızlı bakalım. Birbirinizi ıslatın. Sular çok güzel. Dalga dalga.
Buğra'ya bakın. Ne güzel yapıyor Buğra. Nida da çok güzel yapıyor. Şimdi aşağıya çevirdi. Ay, kovadan da sular nasıl dökülüyor görüyor musunuz bu taraftan? Çok eğlenceli ya bu oyun. <laughs> Nida iyice ıslandı. Bakabilir miyim? Ay, çok ıslandı. Abisi de onu ıslatmaya devam ediyor. Buğra'cığım sen herkesi ıslattın ya. Babayı ıslattın, kardeşini ıslattın.
<laughs> Oğlum.
<laughs> Eğlendiniz mi? Hadi bir bay bay yapalım bakalım. Oo, <laughs> Nida çok ıslandı.